Herkese merhabalar. Fikirhane kanalımıza hoş geldiniz. Size şimdi cennet elması kabuklarından nasıl sirke yapılır onu anlatmaya çalışacağız. Daha önceki çektiğim videoda da cennet elmasının nasıl kurutacağını tarif etmiştik. Cennet elmalarımızı soyduk, astık, kurutmaya bıraktık ve kabuklarını da değerlendirerek sirke yapmaya karar verdik. Şimdi sizlere nasıl sirke kurulur cennet elması kabuklarından onu anlatmaya çalışacağız.
Evet, cennet elmasının kabuklarını güzelce yıkadıktan sonra bir kova içerisinde bir kova yardımıyla güzelce yıkıyoruz. Bunları daha sonra hazırladığımız bidonların içerisine dolduruyoruz. Cennet elmasının kabukları olduğundan dolayı bunlar öz miktarı az olduğundan şeyini, materyalini yani kabuk miktarını yarı yarıya yapmayı planlıyorum. Çünkü asıl meyve özü asılı kurutmaya bıraktığımızdan dolayı kabukta öz az olacaktır. Bidonun yarısına kadar cennet elması kabuklarını dolduruyoruz. Görüldüğü gibi üzerine kesinlikle çeşme suyu olmayacak. Doğal su ya da hazır su dediğimiz sulardan olması gerekiyor. Çünkü çeşme sularında ilaçlama ve klorlama olduğundan dolayı sirke oluşumunu engellemektedir. Görüldüğü gibi hemen hemen yarıya gelmek üzere. Evet. Evet, gördüğünüz gibi yarıya geldi. Bunun üzerine şu seviyeye kadar su dolduracağım. Su dolduracağım ve e, ağzını bir tülbent beziyle kapatarak yirmi gün boyunca e, bunu kaşıkla karıştıracağım. Bu kabuklar dibine çöktüğünde yirmi gün sonra göreceksiniz. on beşinci günde falan başlıyor çökmeye. yirminci günde hemen hemen tamamen suyun dibine çökmekte. O zaman bunu süzeceğim. Süzdükten sonra içine bu ölçüdeki bir kaba aşağı yukarı bir çay bardağı nohut, iki kaşık, iki yemek kaşığı şeker veya tatlı ve çay kaşığının ucuyla da tuz ilave ederek fermentasyona bırakacağım. Yaklaşık üç ay gibi bir sürede de sirkemiz anasını oluşturarak fermentasyonu tamamlayacaktır.